Terörist başı işin içinde olmazsa bir şey çıkmaz diyenlere de sesleniyorum. Şayet terörist başının tecridi kaldırılırsa gelsin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde DEM Parti grup toplantısında konuşsun. Terörün tamamen bittiğini ve örgütün lağvedildiğini haykırsın. Bu dirayet ve kararlılığı gösterirse umut hakkının kullanımı ile ilgili yasal düzenlemenin yapılması ve bundan yararlanmasının önü de ardına kadar açılsın.
Evet. Ve bu sözler bugün Türkiye gündemine bomba gibi düştü. Ee, ben bile böyle bir, bir durdum falan, gerçekten bir daha dinleyeyim, başka bir şey mi dinliyor falan de, diyor falan dedim. Hatta mesela bu sözlere ilişkin, bu değil de buna benzer şeylere ilişkin Amed Spor Emniyet Genel Müdürlüğü'nü etiketleyip <laughs> suç duyurusunda bulunmuş. Şimdi e, Devlet Bey ne diyor Gaffar Yakınca?
Ben çok şaşırmadım açıkçası. Bekliyordum böyle bir çıkış. Yani buraya geleceğini tahmin ediyordum.
Hayır, şaşırma kısmı, hayır, geçen hafta söylediklerine şaşırmadık.
Sadece
Geçen hafta söylediklerinden farklı olarak arada gelsin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde konuşsun sözü zaten. Ee,
şimdi bu, buradaki konu şu bakın. Yani herkes bugüne kadar karnından konuştu. Ee, Devlet Bahçeli kartları açıyor. Mertçe konuşuyor. Karnından konuşmuyor. Yani daha açık söyleyeyim hatta. E, Türk milliyetçilerine yakışır şekilde konuşuyor. Yani şimdi sağda solda görüyorum sosyal medyada orada burada artistlik yapmaya başlayanlar var. Sanki milliyetçiliğin kitabını onlar yazmış gibi. Devlet Bahçeli'ye milliyetçilik öğretmeye kalkanlar var. Onları yadırgayarak izliyorum ben yani. Ben hani geldiğim ekol Türk milliyetçisi ekolünden falan gelmiyorum. Ben, ben gazeteciyim yani. Kimin ne olduğunu anlayacak kadar aklım yetiyor. Daha dün Bese Hozat Duran Kalkan bilmem ne eli kanlı terör elebaşları seçimde gidin falana oy verin dediğinde sesi çıkmayanlar, istemem yan cebime koy diyenler şimdi Devlet Bahçeli'ye milliyetçilik öğretmeye kalkıyorlar. Şimdi bir defa o <clears throat> o kuşlar, o cücükler iki dakika bir sussunlar yani. Devlet Bey ciddi bir şey söylüyor. Kurduğu cümleler ciddi cümleler. Sonucu öyle olur, böyle olur. Buna bakarız, ayrı konu. Ama şayet diyor bak, şayetle başlıyor.
Terör elebaşı olmadan bu iş olmaz diyenler olmaz diyorlarsa, inatçılarsa onda diyor. Kim onu diyenler? Onu diyen DEM Parti diyor. Değil mi? C H P'nin içindeki bazı insanlar da diyor. DEM Parti komple diyor. C H P'nin içindekiler de diyor.
Bu konuş, çok özür diliyorum. Burayı unutma. Bu buranın az üstünde, az yukarısında da Türkiye Yüzyılı. Ondan bahsediyor.
Evet, evet.
Terörün bunun önündeki nasıl bir engel olduğundan falan da bahsediyor.
Evet, evet. Ben baştan alayım tekrar o zaman.
Hı hı.
Şimdi bu bir koşullu cümle kuruyor. Terör elebaşı olmadan bu iş olmaz diyenlere sesleniyor. Eğer öyle diyorsanız, olmadan olmaz diyorsanız diyor. Yani Abdullah Öcalan'ın sıfatını söylüyor Devlet Bahçeli.
Evet.
Terör elebaşı terörist diyor, onu söylüyor. İlla olacak, bu olmadan olmaz diyorsanız bu konu diyor. O zaman madem öyle diyor, Hodri meydan diyor.
Hodri meydan.
Gelsin, talimat versin terör örgütüne diyor.
Bu çağrıyı
Talimat versin, silahları bırakın desin ve lağvediyoruz desin.
kendinizi lağvedin.
Şimdi bu çok önemli bir şey. Bu ne demek biliyor musunuz? Daha önceki denemelerde yapılan hatanın ne olduğunu iyi biliyor. Şunu söylüyor, diyor ki pazarlık olmaz, koşul da olmaz diyor. Koşulsuz bırakacaksın kardeşim diyor. Madem öyle gelsin diyor. Bunun karşılığına gelmesi için de sizin bahsettiğiniz hukuki bir terim var ya, umut hakkı. Umut hakkı şu demek hukuki olarak.
Evet.
Yani ağırlaştırılmış müebbet vesaire diye çarptırılmış mahkumların bile dışarı çıkabilme ya da denetimli kalabilme falan gibi yaşla vesaireyle serbest kalabilme umuduna dair bir hukuki terim.
İşte belli bir yaş bilmem ne.
Meşru bir terim yani. Yani bunu yapacaksa eğer, örgüt silahını bırakacaksa buyursun gelsin diyor. Şimdi bunu yaparak da şunu yapıyor aslında. Kartları açıyor. Şimdi yok Demirtaş'a gittim, ziyaret ettim. Yok işte efendim e, Kürtler eşit yurttaş değil. Yok efendim bu sorun çözülmüyor. E, yok demokratik bir açılım yapalım. E, efendim e, Jinjiyan Azadi işte vesaire bir sürü laflar var ya.
Jin Jiyan Azadi.
Bırakın o lafları. Tamam diyor. Madem buysa derdiniz diyor, hadi buyur kardeşim buradan açıyorum diyor. Bu hareketle öncelikle Cumhuriyet Halk Partisi'ni boşa düşürüyor. Onu söyleyelim. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi dün Selahattin Demirtaş'ı ziyarete gitti Genel Başkan. Selahattin Demirtaş da konuşmalarını aktardı. İşte börtü böcek, çiçek, ekoloji, ıvır zıvır. Ne ararsan var. Terör yok. Terör yok kardeşim. Niye ağzına almıyorsun?
Peki ne alaka durduk yere?
Niye ağzına?
Rüyasında mı gördü de yollara düştü?
Kart açıyor. Kullanıyor. Şimdi bakın, birinci çözüm sürecinin niye sabote edildiğini, kimi sabote ettiğini biliyoruz. Adını koyalım. Çözüm süreci denemesi, sabote edilmesi ve bu hale gelmesi biliyorsun çok kötü sonuçlarla, yani neye yol açtı o?
Tabii.
Hendek ihanetine yol açtı. Ee, Şehit olan polislerimiz, askerlerimiz oldu. Yani P K K orada alçaklık yaptı. Alçaklık yaptı. Sözünde durmadı. Peki P K K'nın o alçaklığına yol açan unsurlar nelerdi? Ucu Amerika'da iki unsur. Biri FETÖ, öbürü Selahattin Demirtaş. Selahattin Demirtaş, H D P ve FETÖ. Bu ikisi sabote ettiler bu süreci. Onlar olmasaydı o süreç bir yere varırdı. Çünkü bu süreçler şunun için yapılmıyor. P K K ile barış yapmak falan değil. Millet yanlış anlamasın. Devlet Bahçeli'nin sözlerini de doğru okusunlar. Teröristle barış olmaz. Teröristle ya savaş olur ya da terörist teslim olur. Bu kadar. Silahını bırakır. Şimdi Türkiye'nin önündeki sorun bu değil. Türkiye'nin önündeki sorun Türkiye'nin Kürt vatandaşlarının ya da Güneydoğu Anadolu'da yaşayan vatandaşlarının önüne bir ufuk açabilme sorunu. Türkiye bunu yapmak zorunda. Biz buna mecburuz. Bak bu örgüt hala bitmiyor. Yani vuruyoruz, vuruyoruz, vuruyoruz. Hala bizim için maddi maliyettir. Bizim için hala risktir, güvenlik riskidir. Bölgemizde çok büyük güvenlik riskleri var. Bu da bir güvenlik riski oluşturuyor. Bu bir ihanet şebekesidir. Bak daha geçenlerde bir doktor vaktiyle bu örgüt bunu kafalamış, bilmem ne olmuş. on iki yıl adam hüküm giymiş, çıkmış tekrar bebek öldürüyor. Yani bu bir cinayet şebekesidir. Bu şebeke ortadan kalkmadığı sürece Türkiye'de ne Kürt ne Türk ne herhangi bir kökenli kimse rahat edemez. En büyük bela da Kürtlerin başında. Şimdi Kürtlerin özgür iradesinin tecelli etmesi lazım. Türkiye Cumhuriyeti'nin eşit yurttaşıdır herkes. Bunun önündeki en büyük engel de bu elinde silahlı olan örgüt. Devlet Bahçeli bundan bahsediyor. Diyor ki madem o kadar hizmet etmeye gönüllüsünüz, Türkiye'ye hizmet etmeye gönüllüsünüz. Türkiye derken Türkiye'deki Kürtleri de kastediyor. Hepimizi kastediyor. Hepimiz aynıyız zaten yani. Madem o kadar gönüllüsünüz o zaman gelin bu silahların bırakılmasına vesile olun. Bu silahları bıraktırın kardeşim diyor. Bunu yaparsanız tabii bu şu anlama geliyor aynı zamanda. Sınırın dışındakiler içinde çok fazla kalmadı. Risk vardır ama sempatizanı bilmem nesi vardır. Sınırın dışındakileri hala Türk Silahlı Kuvvetleri hala devam ediyor silahlı çatışmaya. Biz uzun süredir Türkiye'nin sınırları içinde terör eylemi olmadığı için zannediyoruz ki terör örgütü bitti. Öyle bir şey yok. Terör örgütü bittiyse bizim Irak'taki askerlerimiz ne için orada? Hı hı. Onlar gidip Irak ordusuyla savaşmadığına göre demek ki orada başka bir şey var. Suriye'dekiler ne olacak? Suriye'de bir terör dev- devletleşmek üzereler neredeyse. Onun için bu konuda Türkiye'nin inisiyatifi Türkiye'nin eline alması lazım. Devlet Bey'in hamlesi siyasetin ötesinde bir hamledir. Riskli bir hamledir, cesur bir hamledir. Neden riskli? Çünkü geçmişte bu konunun muhatabı olanlar Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne çözüm üretmek isteyen iradelere ihanet ettiler. Tayyip Erdoğan'ın uzattığı eli ısırdılar. O ele ihanet ettiler. Şimdi Bahçeli'nin eline de ihanet etme ihtimali vardır. Onun için risklidir. Ama devlet bunu yaparak, bunu yapmak zorunda. Çünkü bunu yapmazsanız bunların ipini Brüksel'dekiler, Washington'dakiler tutmaya devam ediyor. Devlet Bey'in hamlesi şudur. Brüksel'in ve Washington'un Türkiye'ye doğrulttuğu silahı Söküp atma, o elden alma, daha doğrusu tutan elden alma. Hatta o tutan elin bileğini kırma hamlesidir şu anda. Yapacağı şey budur. Buna hizmet edecek her Türk vatandaşı da, her Türk vatandaşı, buna o Öcalan da dahil, onu da söylüyorum. Buna hizmet edecek her Türk vatandaşı da az çok bu oluşan ortamdan payını alır. Bahçeli onu söylüyor. Bu kadar. Çok açık. Bundan daha cesur bir hamle de olmaz. Tarihi bir konuşmadır. Sonuçlarını şu anda bilmiyoruz.
Yok. Her açıdan tarihi bir konuşma.
Ama şunu söyleyeyim, yani sonuçlarını bilmiyoruz ama burada çözüme yönelik bir irade olduğunu biliyoruz. Onun için şöyle bakmak yanlıştır. Yani bu konuşmaları, tartışmaları günlük siyasetin çekişmelerine, ucuz siyasi hesaplara indirgemek bizi hataya sürükler.
Ve Kemal Hocama döneceğim ama.
Devlet üzerinden bakacağız.
Kemal
Devletimizin birliği, beraberliği, ülkemizin dirliği üzerinden bakacağız ve sırtımızda bagaj kalmamasına çalışacağız. Neden? Çünkü büyük güvenlik risklerinin olduğu bir döneme giriyoruz. Çok büyük saldırılarla karşı karşıya kalacağımızı biliyoruz. Türkiye'nin sırtında hiçbir bagaj kalamaz. Bu bir bagajsa biz o bagajı paketlemeyi, kenara koymayı biliriz. Bunu başarırız. Ha, bu efendim uzatılan eli, e, efendim ne diyelim önerilen yeni ufku beğenmeyen de sonuçlarına katlanır kardeşim. Zaten konuşmanın sonunda da yumruğu var Devlet Bey'in. Bu kadar basit. Yani burada şey yok, böyle ikircikli bir durum falan yok. Öyle yorumlandığı gibi. Yani laf cımbızlayarak buradan şey çıkarılmaz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.